Sultanbeyli Memleket Günlerinde bugün günlerde Bitlis. Şu an yanımızda Bitlis Girişimci İş Adamları Dernek Başkanı Sayın Kemal İnan var. Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Bugün burada hep beraber Bitlis'i yaşayacağız.
Evet, kesinlikle.
Siz de bir Bitlisli olarak duygularınızı bize ifade eder misiniz? Neler söyleyeceksiniz?
Ya bugün Sultanbeyli'nde düzenlenen ikinci memleket günleri için bir arada bulunmaktayız. Çok güzel bir atmosfer var. Tüm S T K başkanları ve halkımız burada. Güzel, düzen de güzel. Yani hem muhabbet etmek, hem memleket hasreti gidermek, hem memleketimizde ki ürünleri tanıtmak için bu bir fırsattır. Bitlis'e gidemeyen halkımız için Bitlis'i buraya getirdik.
Evet, siz e, Bitlis Girişimci İş Adamları Derneği'siniz.
Evet.
İş adamlarının e, olduğu bir dernektesiniz. E, bir Girişimci İş Adamları Derneği neler yapar? Biraz o konuda e, bizi bilgilendirirseniz.
Şimdi bizim BİGİAD, BİGİAD Genel Merkezimiz İstanbul'da. Bitlis'te şubemiz var. Ankara'da, İzmir'de, Mersin ve Bursa'da da bizi temsiliyette temsil eden başkanlıklarımız var. Derneklerimizin başkanlıkları var. Toplamda iki yüz seksen dört tane üyemiz var. yüz altmışı İstanbul'da, kırkı Bitlis'te, Mersin'de, Ankara'da ve Antalya'da. Bitlis girişimci iş insanların amacı, kurumu Bitlisleri bir araya getirmek, Bitlisli iş insanları bir araya getirmek, beraber ticaret yapmak ve kazandıklarıyla memlekete e, yatırımlar yapmak ve istihdam sağlamak. BİGİAD'ın bünyesinde şu anda sağladığı yüz otuz bin tane istihdam sağlamaktadır. Bitlis'te de sadece BİGİAD üyelerinin sağladığı istihdam on beş bindir. Allah kısmet ederse bunu daha da yükseltmek için elimize gelen, geleni yapıyoruz. Ve ben de Bitlis'te bir filtre fabrikası açtım. Fabrikayı daha da büyütmek için yeni bir çalışma yapıyoruz ve inşaata başladık. Allah'ın izniyle önümüzdeki sene de bu yeni fabrikamızı bitirdiğimizde daha çok hemşehrilerimizle beraber mesai yapacağız.
Evet, ben şimdi e, gazeteci olarak şu sivil toplum kuruluşlarını, dernekleri çok önemsiyorum.
Evet.
Özellikle sizin bu e, girişimci iş insanları türü, bu tür e, dernekleri biraz daha fazla önemsiyorum. En azından e, Bitlisli iş insanlarının işte birbirleriyle alışveriş etmesini sağlaması, e, birbirlerini yakından tanıması, birbiriyle paslaşması, e, birleşerek çoğalması bu memlekete de buraya da kendi sektörlerine de katkı sunacaktır.
Tabii. Tabii. Tabii.
Onun için de önemli bir iş yapıyorsunuz.
Evet. Şöyle bizim zaten bizim kendi BİGİAD'ın ticari grubu var.
Hı.
Özelde BİGİAD üyeleri birbirine ticaret yapabilmesi için ve genelde tüm Bitlislerle çalışma olabilmesi için bir ticari grubumuz var. Herkes orada birbirine ticaret yapıyor. Beraber projeler yapıyorlar ve hani birbirini kaldırmak, kalkındırmak için orada bizim ticari grupta bir araya geliyoruz ve toplantılar yapıyoruz, seminerler yapıyoruz. Yani bu sadece İstanbul'da değil, İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da, İzmir'de ve Bitlis'te ticari toplantılar yapıyoruz. Ve e, hem kışın hem yazın da Bitlis'te e, iş adamları götürüp Bitlis'i tekrar onlara tanıtıyoruz. Orada ticari toplantılar yapıyoruz. Yani İstanbul'da değil de İstanbul'da zaten bir yorgunluk olmuş ama Bitlis'te faydamız olabilmesi için de toplantımızı Bitlis'te yapıyoruz.
Oraya da ekonomide katkı sağlamış oluruz. Evet, çok güzel işler imza atıyorsunuz. Size teşekkür ediyorum.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Evet, programımıza renk kattınız. Ee, birazdan canlı yayınımız başlayacak. Ee, sahne performansı, sahne programıyla sizlerle beraber olacağız. Bizi izlemeye devam edin.